Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün yeni videomla karşınızdayım. Videomuz atom ve yapısı ünitesinin atom altı tanecikleriyle alakalı soru çözümü olacaktır. Hemen birinci soruyla başlayalım. Birinci sorumuza bakın. X-1 iyonunda nötron sayısı elektron sayısından 9 fazladır demiş. Buna göre X atomunun çekirdek yükünü soruyor. Çekirdek yükü demek proton sayısı demek. Hemen onu yazalım. Bizden proton sayısını istiyor. Şu hatırlatmamızı yaparsak eğer şöyle bir sembolik element çizersek bu elementin iyon yükü sağ üst köşesine yazılıyordu. Altında elektron sayısı, sol alt köşesinde ise proton sayısı, burada nötron ve en yukarıda ise kütle numarası vardı. Bunlar arasındaki döngü ise şöyle ters U şeklinde, yani iyon yüküyle elektron sayısını ters U yönünde toplayınca proton sayısını, protonla nötronu topladığımızda ise kütle numarasını veriyordu. Hemen bu dediklerimizi yazalım. Bakın bize kütle numarasını 80 vermiş, iyon yükünde -1 vermiş ve bazı bilgiler de söylemiş. Nötron sayısı elektron sayısından 9 fazladır diyor. Nötron sayısı burası, elektron sayısı burası. Elektron sayısına E dersek bununla bunun toplamı proton sayısını veriyordu. O zaman proton sayım E eksi 1 olur. Şurası nötron sayısıydı ve nötron sayısı elektron sayısından 9 fazla olduğu için E artı 9 olur. Ve gene şu yönde toplama işlemi yaptığımda ise 80'i buluyorduk. Yani 2E artı şu ikisini topladığımda artı 8 80'e eşit oluyor. 2E eşittir 72'den E buradan 36 çıktı. Yalnız işlemimiz bitmedi çünkü bizden istediği şey çekirdek yükü, yani proton sayısı. Yani şurayı istiyorum. Oraya bakarsan da bizimki E eksi 1'di. Proton eşittir E eksi 1 eşittir 36 eksi 1'den proton sayınız 35 olarak karşınıza çıkıyor. Evet, ikinci sorumuza geçelim. X, Y ve Z taneciklerine ait proton, nötron ve elektron sayıları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. X ile başlayalım arkadaşlar. X'e bakarsak proton sayısını 12 veriyor. Nötron sayısı 12, elektron sayısı 12'ymiş. Y'yi yazıyorum. Y'nin proton sayısı 20, nötron sayısı 20, elektron sayısı 18.
Z'nin proton sayısı 9, nötron sayısı 11, elektron sayısı 10 olarak verilmiş. Şimdi hemen öncüllere göre işlemlerimizi yapalım. Birincide X nötr bir atomdur demiş. Bakın şimdi iyon yüküyle elektron sayısının toplamı proton sayısını veriyordu. O zaman burası ikisi 12 olduğuna göre iyon yüküm 0. Yani bu atom nötr demektir. Birinci öncülüm doğru. İkincide kütle numarasını karşılaştırmamı istiyor. Bakın proton sayısıyla nötron sayısının toplamı kütle numarasını verirdi. X'inki o zaman 24. Y'ninki ise 20, 20, 40 oldu. Z'ninki 9, 11 toplarsam 20 olur. Burada hepsini karşılaştırırsam en büyük olan Y'ninki çıkıyor. İkinci öncülüm doğru. Z bir anyondur. Anyon demek eksi yüklü iyon anlamına geliyordu. Peki bakalım iyon yüküyle elektron sayısının toplamı proton sayısını verirdi. N ile 10'u toplarsam 9 olur dersem iyon sayısı buradan eksi 1 gelir. Eksi çıktığı için de bu bir anyondur. Üçüncü öncülümde doğru. Cevabımız Edirne. X artı 2 iyon ile Y eksi 1 iyonun elektron sayıları birbirine eşittir. Y artı 7 iyonun elektron sayısını sormuş. X artı 2 yazdığım zaman bakın buradaki iyon yükümle elektron sayımı toplamı 20'ye eşit olması lazım. Onun için elektron sayımız 18 olacaktır. Şimdi peki Y'ye bakalım. Y'de ise X ile Y'nin elektron sayıları birbirine eşit olduğunu söylediği için burası 18 olduğu için burası da 18. Ve ikisinin toplamı bana proton sayısını verdiğinden dolayı 17 olarak Y'nin proton sayısını bulabilirim. Şimdi Y artı 7'yi istiyor. Proton sayısını 17 bulduk. Şimdiki yüküm ise artı 7. O zaman N ile 7'yi toplarsam 17 olur dersem buradan bakın elektron sayım 10 olarak karşımıza gelir arkadaşlar. X artı 1 iyonunda 28 elektron 36 nötron bulunmaktadır. X atomu ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur demiş. X artı 1'imi yazıyorum hemen ve değerleri de yerleştirelim. Şimdi 28 elektron demiş. Elektronu buraya yazıyorduk. Nötron sayısı ise sol tarafta ortada yazılıyordu. Ve aralarındaki döngü ters U şeklinde toplama işlemiydi. Yani 1 ile 28'i toplarsam proton sayısını buluyordum. 29 oldu. 29 ile 36'yı toplarsam da burada kütle numaramız vardı. Bu da 65 oluyordu. Birinci öncülde atom numarasını istemiş. Sizinle şunu paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Bakın proton sayısı, atom numarası, ve çekirdek yükü, bunların hepsi aynı anlama geliyor. Bize şimdi atom numarası dediğine göre proton dediğim 29 doğru cevap oluyor. İkinci öncülde çekirdeğindeki toplam tanecik sayısını sormuş. Şimdi atom modelini şöyle görsellersem proton ve nötron çekirdekteyken enerji seviyelerinde elektronlar yer alıyordu. Şimdi çekirdek toplam tanecikleri istedi, yani sizden istenilen şey proton ve nötronun toplamı. Bakın burası protondu, burası nötrondu. Bu ikisinin toplamı bana kütle numarasını veriyordu zaten. 65 çıkıyor yani. O zaman bu da doğru. Üçüncüde nükleon sayısını sormuş. Burada da bir ünlem işaretim var. Nükleon sayısı ile kütle numarası aynı anlama geliyor. Onun için kütle numarasını 65 bulduğumuza göre nükleon sayısı da 65. Yani hepsi doğru oldu arkadaşlar. Cevabımız Edirne. Nötr bir atom -2 yüklü iyon haline geçerken yargılardan hangileri doğrudur? X 0 yüklü nötr atomum olsun. Proton sayısı 16 olsun. Bunu X -2 haline dönüştürdüğümde proton sayısı değişmeyecektir arkadaşlar. Şimdi elektron sayılarına bakalım. Bakın buradaki iyon yüküyle elektron sayısının toplamı proton sayısını verdiği için elektron sayım 16'dır. Aynı şekilde -2 ile bunu topladığında 16 olabilmesi için 18 olması gerekiyor. Peki baktığım zaman birinci öncüle kimyasal özellik değişir demiş. Kimyasal özellik için bakmanız gereken tanecikler proton ve elektron sayılarıdır. Burada proton sayılarınız aynı gördüğünüz üzere ama elektron sayılarına bakarsan farklılık olduğu için kimyasal özellikleri değişir cümlem doğru olur. Birinci öncülüm doğru. İkinci öncülümüze bakarsak eğer çekirdek yükü değişmez. Yani proton sayısı değişmez demeye çalışıyor. Proton sayılarım gördüğünüz gibi 16'ya 16 ikinci öncülümde doğru. Elektron başına uygulanan çekim kuvveti azalır demiş. Hemen bunu bir inceleyelim. 16 protonunuz var. Bunun karşılığında 16 elektronunuz var. 16'lık protonun enerjisi 16 elektrona bölüştürüldüğünü düşünürsem her elektron başına bir enerji gibi düşünebilirsiniz. Burada da 16 protonunuz var. 18 elektronunuz var. 16 proton enerjisini 18 elektron bölüştürdüğümde her elektron başına 0 virgüllü bir değer geldiğini söylersem 1'den 0'a elektron başına uygulanan çekim kuvvetinin azaldığını söyleyebiliriz. O zaman 1, 2, 3 Edirne doğru cevabımız.
X ve Y aynı elementin atomlarıdır. Buna göre hangileri doğrudur demiş. Şimdi burada X kütle numarası 12 olarak verilmiş. Y'nin kütle numarası 14 ve Y'nin proton sayısı da 6 olarak veriliyor. Peki aynı element dediğinde neyi anlamam lazım? Proton sayıları aynı demeye çalışmış. Onun için buraya da 6 yazalım. Peki birinci öncülde nötron sayılarını karşılaştırmış. O zaman nötron sayısı hatırlıyorsanız eğer şuradaki aralıktaki değerdi ve proton sayısı ile nötron sayısının toplamı kütle numarasını veriyordu. Onun için burası 6, burası ise 8 oldu. X atomunun nötron sayısını 6 bulduk. Y atomunun nötron sayısını 2 eksiktir demiş. Y'ninkini 8 bulduğumuza göre birinci öncülümüz doğru. X ile Y atomlarının çekirdek yükleri aynıdır. Çekirdek yükü demek proton sayısı demekti. Proton sayıları aynı element olduğu için aynı olduğunu söylemiştik zaten. İkinci öncülümüz doğru. Üçüncüde ise Y14 atomunun toplam tanecik sayısı X12 atomunun toplam tanecik sayısına 2 fazladır demiş. Toplam tanecik sayısı ne demek? Proton, nötron ve elektron sayılarının toplamı toplam tanecik sayısını verir. O zaman ilk önce X için bakalım. Proton sayısı 6 idi. Nötron sayısı 6 idi. 0 yüklü olduğu için elektron sayısı da 6 idi. O zaman burası 18 çıkar. Y için bakarsam proton sayısı 6, nötron sayısı 8, 0 yüklü olduğu için elektron sayısı 6, burası da 20 çıkar. Y14'ünki 20 çıktı. Burası ise 18 çıktı. 2 fazladır Y'ninki dediği için 3. öncülümde doğru. Cevabımız Edirne. Xn iyonu 3 elektron verdiğinde X-1 iyonuna, YM iyonu 2 elektron aldığında Y artı 1 iyonuna dönüşür. Buna göre N ve M sırasıyla nedir demiş. Şimdi arkadaşlar birinci olarak ilk olarak size bir uyarıda bulunmak istiyorum. Bir atom elektron verdiği kadar artı elektron aldığı kadar eksi yüklenir. Şimdi ne demeye çalışıyorum? Hemen yan taraftaki söylenenlere göre yapalım. Xn 3 elektron verdiğinde X eksi 1'e dönüşüyormuş. Xn 3 elektron verdi. Verdiği için diğer tarafa yazdım. X eksi 1'e dönüştü. Ne demiştik yukarıda? Verdiği kadar artı yüklenir. Yani N'e 3 eklediğimde sonuç eksi 1 olmalı. N buradan 4 çıkıyor. Eksi 4 çıkıyor. Peki Y'ye bakarsam eğer YM iyonu 2 elektron aldığında dediği için bu sefer girenlere yazdım elektronu. Y artıya dönüşür. Peki burada da ne demişiz? Ne kadar elektron alırsa o kadar eksi yüklenir. Yani M eksi 2 olduğunda artı 1 değerine eşitmiş. O zaman buradan da M artı 3'e eşit oldu. Yani cevabımız N ve M sırasını istediği için eksi 4 ve artı 3 olan Adana'dır. Karbonat iyonunun proton, nötron, elektron sayısı aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir diyor. Ve parantez içerisinde bazı bilgiler var. Bakın o parantez içindekileri ben tekrardan yazayım. Karbonun proton sayısı ve kütle numarasıyla oksijenin proton sayısı ve kütle numarası verilmiş. Şimdi buradaki kökümüzü incelersek eğer karbonat kökünün üzerinde eksi 2 var ve bu eksi 2 kesinlikle oksijene ait değil arkadaşlar. Böyle köklerde yani birden fazla atom içerip de tepesinde artı ya da eksi olanlara kök diyoruz. Böyle durumda bu eksi 2 tamamına ait olduğu için kökü ilk önce parantez içerisine almak zorundayız. Şimdi ilk önce toplam proton sayısını istemiş. Toplam proton sayısını hesaplayabilmek için bakın karbondan ve oksijenden ne kadar geldiklerine bakarak bunu hesaplamamız gerekiyor. Karbonda burada bakın bir tane olduğu için 1 çarpı ve karbondan gelen proton sayım 6 olduğu için 6 yazıyorum. Artı 3 mol oksijen olduğu için oksijenden 3 çarpı burası da 8 olduğundan 8 yazdım ve şurası 24, burası 6, 30 protondan bahsediyoruz. Şimdi yukarıdaki yere gelirsem bunu parantez içerisine aldığımda aslında artık tek bir sembol olarak düşünebilirsiniz. Tek bir X sembolü gibi. Öyle bir durumda hatırlıyorsanız eğer şurası iyon yüküydü, burası elektron sayısıydı, burası proton, nötron ve kütle numarasıydı. Aynı uygulamayı yapabiliriz arkadaşlar. Şurasını proton sayısıyla ve proton sayısını 30 olarak bulduk. Şimdi buradaki eksi 2 ile buranın toplamı 30'u vermesi gerektiği için buradaki elektron sayınız 32 olmak zorunda. İkisinin toplamı 30 olsun diye. Bir neyi sormuş? Nötron sayısını. Toplam nötron sayısı dersek eğer burada da bakın şu verilenlerde nötron sayılarına baktığımda 6 ile neyi toplarsam 12 olur dersem nötron sayım 6. Burada da 16'yı elde edebilmem için 8 olması lazım. Ve gene köküme baktığımda 1 karbon kullandığım için 1 çarpı buradaki nötron sayısı 6 olduğu için 6 diyorum, artı 3 mol oksijen olduğu için 3 çarpı burada da bakın nötron sayısı oksijenin 8 olduğu için 8 yazdım ve 30 nötrondan bahsediyoruz. Şurası da 30 oldu yani. Bana toplam proton, nötron ve elektron sayısını sorduğu için proton sayısı 30, nötron sayısı 30 ve elektron sayısı 32 bulduğumuzdan dolayı cevabımız Adana oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu sorumuzla birlikte videomuzun sonuna geldik. Atom altı taneciklerle alakalı sorular, kapsamlı sorular çözmeye çalıştım size. Diğer videomuz ise izotop, izoton, izobar ve izoelektronikle alakalı olacaktır. Videoyu beğenirseniz ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olursanız eğer kanalıma çok sevinirim. Diğer videomuzda görüşmek dileğiyle.